Sevgili öğrenciler, metin türlerini işliyorduk geçen dersimizde sizlerle. Anı, hatıra türüyle devam ediyoruz. Yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüne anı ya da hatıra diyoruz. Anı hatıra türünün özelliklerine bakalım. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olaylar anlatılır. Yazarın unutulmasını istemediği olaylar kalıcı hale gelir anı türüyle. Bunun dışında sevgili öğrenciler, anılar geçmişe ışık tutar. Peki nasıl geçmişe ışık tutar? Diyelim ki tarihte önemli bir kişinin anı defteri elimize geçti. Bu o dönem tarihi hakkında da bize bilgiler verir. Örneğin Atatürk'ün anı defterinin olduğunu düşünün. Bu tarih için önemli bir kaynaktır aynı zamanda. Dolayısıyla anı türü tarihsel olayların öğrenilmesine de katkıda bulunabilir. Bunun dışında anı kişisel bir türdür. Dolayısıyla kişisel yargılara, yorumlara anı eserlerinde yer verilir. Bakın André Gide'nin önemli bir sözü var. Anı yazmak ölümün elinden bir şey kurtarmaktır. Tekrar ediyorum. Anı yazmak ölümün elinden bir şey kurtarmaktır. Çünkü yazdığın anılar ölümsüzleşir. Şimdi bir anı örneğimiz var. Bunu bize Atan burada mı?
Yok galiba hocam.
Pekala. Melih okur musun bunu?
Hocam Melih de yok.
Melih. Sen oku kızım.
Kral Edward İstanbul'a geldiği zaman yatından bir motora binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaşır. Atatürk de rıhtımda onu beklemektedir. Deniz dalgalı olduğundan kralın bindiği motor sürekli inip çıkmaktadır. İmparator rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değerek tozlanır. O sırada Atatürk elini uzatmış bulunduğundan kral da ona elini uzatmadan önce mendiliyle silmek ister. Ama Atatürk hemen devreye girer ve "Yurdumun toprağı temizdir, o elinizi kirletmez" diyerek kralı elinden tutup rıhtıma çıkarır.
Şimdi çocuklar Atatürk'ün bir anısını örnek okuduk. Kral Edward ile Atatürk arasında geçen bir anı. Teşekkür ederim. Peki sevgili öğrenciler, size dönüyorum. Aranızda yaşamış olduğu anıları yazan var mı? Unutmak istemiyorum.
Hocam ben.
Bu anıları ölümsüz kılmak istiyorum.
Yani
Bu yüzden anı defteri tutuyorum, bunlara yazıyorum diyen var mı aranızda?
Hocam günlüğümün arkasına yazıyorum ben.
Sen günlüğünün arkasını bunun için kullanıyorsun. Güzel.
Evet hocam.
Atalay? Atalay sen ne diyordun?
hocam yani anı defteri derken günlük mü? Aynı şey yani.
Yaşadığın anıları yazıyor musun? Evet, günlük türünde anlatacağım. O farklı bir tür.
Küçükten yazıyordum hocam.
Sen günlük mü tutuyordun? Anı defteri mi?
Hocam yani ara sıra aksamalar oluyordu da yani böyle bir haftada bir gün falan aksama oluyordu da küçükken yazıyordum.
Evet.
Sonra defteri kaybettim mi ne olduysa artık bulamıyorum.
Peki aranızda şu an günlük tutan var mı? Günlük.
Hocam ben.
Evet. Başka var mı? Peki neler yazıyorsun ona? Gün içinde yaşadığın her şeyi mi yazıyorsun yoksa özellikle yazdığın durumlar mı oluyor?
Hocam o gün hocam o günkü duruma bağlı okudum yazıyorum.
Pekala.
Yoksa önemli şeyler yazıyorum normalde.
Teşekkürler. Bir anısını anlatmak isteyen var mı aranızda? Sizinle bir anımı paylaşmak istiyorum diyen var mı? İlginç bir anısını paylaşmak isteyen varsa.
Hocam benim çok ilginç anım da var da aklıma gelmiyor.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Tamam.
Hocam benim ilginç değil ama komik.
Bizim Ensar'la var hocam.
Evet, bir kişiden alayım.
Ha evet. Hocam ben anlatabilirim.
Söyleyebilir miyim ben?
Evet, Ensar'la Oğuz'un ortak anısını alalım o zaman.
Ensar anlat.
Dersin sonunda tekrar müsaade veririm. Önce konularımı ilerleteyim. Evet. Ensar ya da Oğuz ikiniz yaşamışsınız. Biriniz anlatabilirsiniz isteyen.
Ben tam hatırlayamıyorum da bu.
Oğuz.
Hocam ben tam hatırlayamıyorum.
Hocam Oğuz şey değil mi? Şu al bak yazıyorum.
Aynen.
Ama o zaman başlıyor. Hocam
Evet, Ensar'dan dinleyelim.
tamam hocam şimdi biz bir gün sınav var. Hafta sonu okula gideceğiz.
İşte okula girdik. Sınavımızı yaptık. Güzelce derslerimizi hafta sonu işleyip çıktık hocam. Daha sonra o gün Oğuz'la benim ikimizin de aileleri bizi almaya gelemedi. Biz de o gün dediler hadi bugün minibüsle gidin dediler. Biz de onu denemeye karar verdik. Daha sonra gittik hocam durağa, orada var, oraya gittik. Hocam orada bir tane bekliyoruz. Hiçbir minibüs gelmiyor. Yanımızda bir tane çocuk var. Annesini vuruyor, ağlıyor, bağırıyor. Annesi vuruyor. Böyle karşılıklı boks falan yapıyorlar. Çok değişik bir şeyler oluyor. Daha sonra en az 2-3 minibüs geldi ama hiçbirisinde bizim binebileceğimiz bir yer yok. Daha sonra biz biraz daha ilerledik.
Hı hı.
Orada yarım saat durduktan sonra. Biraz daha ilerledikten sonra orada da bir yerde oturduk. Yine orada bir yarım saat bekledik. Yine tuhaf insanlar geldi böyle. Ölmek üzere olan amca falan geldi. Çok değişik. Yine almadılar bizi orada. Biraz daha ilerledik. Artık evimize gireceğiz zaten. Orada da almadılar bizi. Sonra bindik minibüse. İlk başta bir baktık bizi dağ yollarına götürüyor bu minibüs. Yanlış minibüse bindik diye korktuk. Daha sonra bizi bir yerlere götürüyor. Hadi hayırlısı dedik. Oradan bir yerden döndü, bir şeyler yaptı. Yalova'nın hiç görmediğim yerlerine götürdü bizi. İşte en sonunda öyle oldu. Bitti.
Birlikte yaşadığınız bir anı. Heyecanlandınız mı?
Değişik.
Kaygılandınız mı o gün?
Hocam biz sıkıldık daha çok.
Hocam otobüste bir sürü din adamları vardı.
<laughs> Evet ya. Hocam sakalları yere kadar geliyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim Ensar. Şimdi devam ediyoruz. Anı türünü gördük. Günlük ile devam edeceğiz dersimizi. Şimdi bir kişinin günlük yaşamından edindiği izlenimleri, bu izlenimlerin yarattığı duyguları, düşünceleri tarih belirterek günü gününe anlattığı yazılara günlük, günce denir. Tekrar ediyorum, günlükler günü gününe yazılır, tarih belirtilir. Peki günlük neden doğmuş olabilir? Neden insanlar günlük yazmaya heves etmiş olabilir? Kişinin içini dökme gereksinimden doğmuştur denilebilir. Kendi sırlarını insanlar yazıya aktarma gereksinimi duymuşlardır. Bu nedenle bazı günlükler var böyle kilitleri, anahtarları var. Çünkü özel bir şey olduğu için yazdıklarınız, kişisel olduğu için bunları insanlar diğerlerinin görmesinden kaygılanabilir. Benim bir öğrencim vardı yıllar önce. Öğrencim herhalde o zaman 4. sınıftaydı.
Çok korkuyordu günlüğünün annesi tarafından okunmasından ya da başka kişiler tarafından okunmasından. Kendince bir alfabe icat etmişti. Günlüğünü yazarken sadece bu alfabe, kendine has alfabesini kullanıyordu. Bir şifreleme sistemi vardı. Bu şekilde yazıyordu.
Hocam
Evet Ensar.
ben bir şey diyeceğim. Şimdi biz Atahan'la birlikteydik.
Dinliyorum.
Aramızda büyük bir sır vardı. Yani büyük bir sırdan bir sürü vardı. Ve daha sonra hocam çok kısa ben de buna benzer bir şey yapmıştık onun için.
Anı mı anlatıyorsun yine? Evet.
Daha sonra hocam biz bunları daha konuşma ve aramızda konuşmak için bir dil icat ettik. Atasarca diye. Ama daha sonra sözlük belli kişiler tarafından ele geçirildi ve dil öğrenildi. Bu yüzden iptal oldu dil.
Tamam. Teşekkür ederim canım. Şimdi günlüğün özellikleri nelerdir? Çocuklar, günlükte yaşanan olaylar, izlenimler günü gününe yazılır. Bunun dışında birinci kişi ağzından yazılır. Yani olayları yaşayan, tanık olan kişi birinci kişi, yani ben kişisidir. Dolayısıyla bunlar öznel yazılardır. İnandırıcı, içten, samimi bir eserdir günlükler. Dil konuşma diline çok yakındır. Bazen anlatımda iç konuşma tekniği de kullanılabilir. Yani kişinin kendi kendine konuşmasına iç konuşma diyoruz. Bunun dışında yazarın görüşleri, ruhsal yapısı günlüklerde yansımaktadır. Gerçekler değiştirilmeden, çarpıtılmadan olduğu gibi dile getirilir günlüklerde. Günlüğün belirli bir konusu var mıdır? Hayır. O gün ne yaşadıysan o günlüğün konusu olabilir. Bunun dışında tabii ki anıda da dediğim gibi önemli şahsiyetlerin günlükleri tarih için bir belge olabilir. Şimdi burada Salah Birsel'in günlüğünden alınmış bir bölüm var çocuklar. Bakın görüyorsunuz başında tarihi var. 9 Mart 1973'te yazmış olduğu günlüğünden bir bölüm. Bunu bize
Hocam ben okuyabilir miyim?
Evet, oku kızım.
Örnek 9 Mart 1973. Sakalımı tıraş etmek için aynanın karşısına geçtim. Radyoda yine bir türkü, Kekliği Düzova'da birden her şeyi unutarak elimi gözlerimi kaşlarımı oynatmaya başladım. Giderek kendimi bir sahne üstünde sanarak ellerim gözlerim kaşlarımla türlü şaklabanlıklar mimik oyunları yapmaya geçtim. Kendime ancak türkü bitince geldim. Ne güzel insanın musikiye kendini kaptırıp zıplayıp hoplaması. Bir an bütün üzüntülerinizden sıyrılıyorsunuz. Elde ettiğiniz neşe, o neşe anından sonraya da uzanıyor. Somurtkanlık. Bizim her vakit sağduyulu olmayışımızın bir nedeni de neşeye yaşamımıza yer ayırmamış olmamızdır. Neşesiz adam eksik adamdır, bir alıktır. Salah Birsel kuşları örtünmek.
Evet, Salah Birsel'in Kuşları Örtünmek kitabından bir alıntı okudunuz. Bu kitap günlüklerinin kitapta günlüğünden bir parça okuduk arkadaşlar. Bakın günlük türünde öncelikle bir tarih görmeniz lazım. Çünkü günlükler tarih atılarak yazılır gördüğünüz gibi. Ve bakın yazarın çok samimi bir dili var, çok içten bir dili var. Konuşma diline çok yakın, değil mi? Okuması kolay. Bunun dışında bakın bir gün bir müzik dinliyor. O müziğin kendinde yarattığı coşkuyu günlüğünde kaleme almış. Çünkü o gün yaptığı şey bir müzikle birlikte, o müzikle birlikte işte dans ediyor. Kendini ne diyor? Kaşlarımla türlü türlü şaklabanlıklar, mimik oyunları yapmaya başladım falan. Yani o türkünün, Kekliği Düzova'da türküsünün kendinde yarattığı izlenimleri günlüğüne anlatmış. Sevgili çocuklar, peki size bir sorum var. Öncelikle anıyı anlattık. Anının diğer adı hatıra. Ardından günlük. Günlüğün diğer adı neydi?
Günce.
Günce. Peki anıyla günlüğün farkı nedir sevgili çocuklar?
Hocam ben diyebilir miyim?
Hocam,
Hocam diyebilir miyim?
Evet, Oğuz da desin, Neva da desin.
Hocam
Birden fazla kişi konuşacak. Oğuz başla.
Hocam anı geçmişte yaşanıyor.
Evet.
Günlük her gün her gün böyle yazdığın.
Şimdi olan.
Yani anı uzak geçmiş ama günlük yakın geçmiş.
Yakın.
Mesela bugün yaşadıklarımı gece yatmadan yazarsam, değil mi? Çok yakın geçmiş yani aynı gün içinde.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet.
Hocam anladığımız, yaşamış olduğumuz olay ama günlük, yani onu yazdığımız işte böyle gün, aynen yaşadığımız olay işte.
Ya, evet. Günlüğü yaşadığımız gün yazarız, değil mi?
Aynen.
Evet. Başka Neva sen söylemek istiyordun sanırım.
Hocam zaten Oğuz dedi, aynısını diyecektim.
Tamam. Şimdi anı ile günlük arasındaki farklar, ekranıma bakın lütfen. Anı ile günlüğü karıştırabilirsiniz. Çünkü ortak yönleri de var çocuklar. Bu yüzden karışabilir. Nedir ortak yönleri? İkisinin de samimi bir dili var. İkisi de tarihe kaynaklık edebilir. İkisi de kişiseldir, özneldir, bireye özgüdür, değil mi? Bu yönleriyle benziyor aslında. Ama günlük adından da anlaşılacağı gibi yaşarken günü gününe yazılır. Yani yaşadığım gün yazarım günlüğü. Anıyı ise aradan vakit geçtikten sonra yazarım. Mesela 2 yıl önce seyahat ederken yaşadığım ilginç bir şeyi bugün yazıya dökersem bu anıdır. Ama ben onu 2 yıl önce yaşadığım gün yazıya dökseydim bu sefer o benim günlüğüm olurdu. Pekala. Şimdi sevgili çocuklar, anı, günlük, masal, fable, hikaye birçok tür gördük dünkü dersimle birlikte. Bugün haber yazısını inceleyelim. Haber yazıları ne demektir? Fikriniz var mı çocuklar? Haber yazısı nedir?
Abartılı mı oluyor?
Nasıl olur?
Evet hocam, benim var.
Evet Neva, ne düşünüyorsun? Anlat bize.
Hocam haber yazısı bence yani bir şeyin haberini yazılmış halidir diye düşünüyorum hocam. Kısaca.
Peki haber yazısı nerelerde olur?
Gazete olabilir mi?
Gazetelerde, değil mi? Mesela yerel bir gazete açtım size. Şimdi sevgili öğrenciler, bir gazeteye baktığınızda, bir gazete, benim ekranımdaki gazeteyi görüyorsunuz değil mi? Ekranımı görebiliyor musunuz çocuklar?
Evet hocam.
Evet. Bakın gazetelere baktığınızda, tıklıyorum mesela bir haberi.
Gazetedeki şu haber bölümleri haber yazısıdır. Dolayısıyla hepiniz haber yazısının ne olduğunu biliyorsunuz. Haber yazarken dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar var çocuklar. 5N 1K kuralına uyulmalı bu yazılarda. Yani ben bir haber yazısına 5N 1K sorularını sorduğumda yanıt alabilmeliyim. Peki bu sorular neydi? Kim hatırlatmak ister? 5N 1K soruları nelerdi?
Hocam ben.
Hocam ben.
Evet Ensar.
Hocam 5 konu.
Ne?
Ne şey pardon hocam.
5K 1N.
Yok hocam başlıyor.
Evet.
Nerede?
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 Evet.
Ne zaman?
Ne zaman?
Hocam K'de konu değil mi?
K kim?
Hayır.
Ha kim pardon. Hatırlamıyorum hocam, unuttum.
Evet, bu kadarını hatırladın.
Hocam ben
Başka
Evet.
diyebilir miyim?
hatırlatmak isteyen ne var?
Kim dedi?
Kim?
Nerede? Nasıl? Ne için? Nasıl, nerede, ne için? Neden?
Nedenle niçin aynı şey.
Ha, evet, onları unuttum. Hocam hatırlayamadım devamını.
Tamam. Tamamlamak isteyen var mı aranızda?
Hocam bir tane kalmadı mı?
Tamam. Söylemek isteyen var mı?
Hocam söyleyebilir miyim?
Ben.
Söyle kızım.
Nasıl? Nerede?
Baştan say. Evet. Nasıl? Nerede?
Ne zaman?
Ne zaman?
Neden?
Neden?
Ne?
Ne? Evet. Neyi unuttunuz değil mi siz? Bir de kim var?
Bir de kim?
Evet. Bakın burada bir gazeteden bir haber açtım size. Bu sorulara yanıt arayalım. Hem okuyalım hem de bu sorulara yanıt arayalım. Güneş, okur musun metni? Güneş, mikrofonun açık mı?
Evet peki.
Evet, bize bu haber yazısını oku lütfen. Altınova'da diye yazan.
Altınova'da pazar yeri dezenfekte edildi. Altınova Belediyesi semt pazarının dağılmasının ardından temizlik, yıkama ve dezenfekte çalışması yaptı. Altınova Belediyesi Garaj Amirliği ekipleri dağıtılan semt pazarında ilk olarak pazar alanında titiz bir genel temizlik çalışması yaptı. Ekipler daha sonra köpüklü su ile tüm alanı yıkayarak dezenfekte etti. Tüm birimlerimiz görev başında. Altınova Belediyesi Garaj Amirliği Temizlik İşleri Sorumlusu Semih Sesli, ilçe genelinde çalışmaların aralıksız devam ettiğini söyledi. Sesli, belediye olarak koronavirüs salgınına karşı tüm birimlerimizle çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdürmekteyiz. Vatandaşlarımızın sağlığı için önlemlerimizi almış durumdayız. Halkımızdan kurallara uymalarını ve evlerinde kalmalarını istiyoruz, dedi.
Evet. Peki. Burada yapılan şey nedir çocuklar? Ne sorusunun yanıtına ne cevap verebiliriz? Ne diye sorduğumda Ela Su, ne sorusunun yanıtı ne bu metinde?
Ne sorusunun yanıtı.
Evet. Ne yapılmış?
Ne yapılmış? Temizlik.
Temizlik, dezenfekte yapılmış. Güzel. Evet. Hamza, bu dezenfekte işlemini kim yapmış? Hamza burada mı?
Birimlerimiz, tüm görevli birimlerimiz.
Yani belediye yapmış değil mi? Altınova Belediyesi'ndeki görevli birimler yapmış.
Evet.
Değil mi? Peki ne zaman yapılmış? Pazarın dağılmasından hemen sonra yapmış değil mi? Semt pazarı kurulmuş, pazarda almış, ondan sonra bu çalışmayı yapmışlar. Nasıl yapmışlar bu çalışmayı? Köpüklü suyla her yeri temizleyerek yapmışlar. Tamam. Yani siz demek istediğim bu soruları 5N 1K sorularını iyi bir haber metni sorduğunuzda bu 5N 1K sorularına yanıt alırsınız. Anlaştık mı? Haber metinleri nerelerde yayımlanır? Gazetelerde, bazen de dergilerde. Peki bu haber yazılarını yazan kişilere ne deriz? Haber yazısını yazanlara yazar demiyoruz çocuklar. Ne diyoruz onlara? Onların farklı bir ismi var.
Gazeteci mi?
Gazeteci ya da muhabirler yazar değil mi?
Köşe
Hocam muhabirler konuşmuyor mu?
Muhabirler. Muhabirler haber toplar. Sonra o haberlerden de gazetede yazılar yazarlar. Evet. Sevgili öğrenciler, vaktimiz azalmış. Bugün sizlerle bakın 3 tür gördük.
Bu ikisi anı ve günlüktü. En son anlattığımda gazete metinleri, yani haber metinleriydi. Haber yazılarıyla kıyaslarsak diğer türleri, haber yazıları çocuklar objektif olmak zorundadır. Tamam mı? İyi bir haber yazarı taraf tutmamalıdır. Gerçeği topluma olduğu gibi yansıtmalıdır. Tekrar ediyorum. Haber yazarı tarafsız olmalı, topluma gerçeği olduğu gibi yansıtmalıdır. Haberciliğin etiklerine, ilkelerine uymalıdır. Şimdi yoklama alacağım. Yoklamadan sonra çıkış yapabileceksiniz. Yoklama için bekleyin, çıkmayın.